Her gün kendine bir kahve ısmarlıyorsun, değil mi? Şöyle keyifli bir mola. Peki o keyfin bedeli ne? Diyelim ki seksen lira. Günde sadece bir kahve. Şimdi küçük bir hesap yapalım. Ayda seksen çarpı otuz tam iki bin dört yüz lira eder. Peki ya bir yılda? Dudak uçuklatan bir rakam. yirmi sekiz bin sekiz yüz lira. Düşünsene, o kahveyi on dakikada içip bitiriyorsun, tadı damağında kalıyor ama parası uçup gidiyor. Oysa o parayı bir kenara koysan, belki de kendine yepyeni bir gelir kapısı aralayabilirdin. Zengin olmak için piyango kazanmana gerek yok. Zenginlik, işte bu küçük ama sürekli harcamaların farkına varmakla, onları akıllıca yönetmekle başlar. O yüzden bugün kendine şu soruyu sor: benim gerçekten o kahveye mi ihtiyacım var, yoksa finansal özgürlüğe giden bir adıma mı? Unutma, küçük adımlar büyük değişimler yaratır. Daha fazlası için kanalımı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutma. Hoşça kal.